Arkadaşlar yeni bir videodan hepinize merhaba. Ben Gerçeküstü. Yeni zırh X'imiz geldi. Gittik, araştırdık, bulduk, sizin için düzenledik. Efsane arkadaşlar, efsane. Artık maçlarda kullanabileceğimiz bir x-suit geldi. Yani bunu giyiyorsun, maçlarda oynuyorsun. Bu kadar basit bir şey. Ben size kısaca şöyle bir anlatacağım. Zaten kısa bir video olacak. Lütfen like atmayı, yorumlara ID'nizi yazmayı unutmayın. Şöyle hemen bir başlayacağım. Bu arkadaşlar, bu gördüğünüz emojilerden bir tanesi. Bu da lobiye giriş efekti. Abi girişi çok efsane. Bak şimdi en güzel yönü. Abi mızrakları durduruyor ve onlardan kendine bir zırh yapıyor. Çok efsane bir set. Yani daha doğrusu emojileri öyle. Hani bilmiyorum. Şimdi bu X-Suite'in en büyük özelliklerinden biri arkadaşlar. Bunu çift karakterde de kullanabileceğiz. Yani hem kadın hem erkek. Bu arada lobide istediğiniz zaman maskede takabiliyor ve sürekli kalıcı oluyor. Bu kadın karakterin bekleme alanındaki emojisi olacak arkadaşlar. Onun da iki tanesi var. Bak bu emojilerden de iki tane var. Bu kadına özel olan. Bu öldürme mesajı. İkisinde de aynı olacak öldürme mesajı. Yani bir zırh X alıp yükseltmek, bütün silahları yükseltmekten biraz daha iyi gibi geliyor arkadaşlar. Daha mantıklı gibi geliyor yani. Şöyle ben size hemen kısaca erkek ve kadın versiyonunu göstereceğim. Bu erkek olan versiyonu arkadaşlar. Bunu erkek karakterde de kullanabileceğiz. Kadın karakterde de kullanabileceğiz. Yani biliyorsunuz bundan öncekini renk değiştirme, yani siyah ve beyaz olarak kullanabiliyorduk. Bunda hem kadın karakterde hem erkek karakterde yani ayrı olacak. Mesela erkek karakterde bu arkadaki pelerin ikiye ayrılıyor. Kadın karakterde ise arkadaki pelerin etek gibi duruyor. Yani bunu her ikisinde de kullanabileceğiz. Bu yönden güzel olmuş. Yani kadın firavun, erkek firavun alacağız derdine düşmezsiniz. Yani ikisini bir arada alabiliyoruz. O yönden güzel olmuş. Burada da ufak tefek işte parçalarını gösteriyor arkadaşlar. Fena değil. Biraz keskin uçları olmuş bana göre ama emojilerine bayıldım arkadaşlar. Emojileri gerçekten efsane. Açılış olacak biliyorsunuz. Sakın kaçırmayın. Takipte kalın.